Normalde biz kurbanımızın başında bulunmalıyız. Ama bugün pandemi dolayısıyla e, burada e, tercih etmemiz gereken davranış ne olmalıdır? Kurbanlarımızın e, başında, yani pandemi dolayısıyla e, durmayabiliriz. Yani illa ısrar etmeyelim, başında duralım diye. E, çünkü vekalet yoluyla da bu kurbanlar kesilebiliyor. Yani vekalet verelim, mümkün mertebe bir araya gelmeyelim. Yani buna dikkat edelim bu bayramda. İlla ki bir araya geleceksek sosyal mesafe denilen hususa dikkat edelim. Buna da pek dikkat edilemeyeceği için hani benim burada acizane bu bayramda tavsiyem e, vekalet yoluyla e, bu kurbanlarımızı keselim ve e, ve e, dediğim gibi orada fazla bulunmayalım. Ha bu e, pandemi dönemi atlatılır, o zaman bizatihi başında bulunabiliriz. Kurbanımızı e, keserken efendim e, Bismillahi Allahu Ekber üç defa Bismillahi Allahu Ekber, Bismillahi Allahu Ekber. E, bunu kesen kişi bizatihi bunu söylemelidir. Bu kasıtlı olarak terk edildiği zaman Hanefilere göre bu kurbanın etinden yenmez. Bu artık e, murdar hale gelmiştir. Ama e, bunu unut, unutarak söylemediği zaman e, burada da herhangi bir sakınca olmaz. E, yani bizatihi efendim e, bir şeye girmeden besmeleyi çekmek farz mıdır, değil midir, şart mıdır, değil midir ayrıntısına girmeden efendim Bismillahi Allahu Ekber sözü, sözüyle e, kurbanımızı önce bunları söyleriz. Daha sonra e, tabii ki en son olarak bunu söylüyoruz. Daha öncesinde dualarımızı, niyetimizi zaten yapmışız. Efendim vekalet varsa onların isimleri orada okunabilir. Şunlar vekil, e, bunlar kurbanı kesen kişilerdir. E, vekaletini efendim okuyabilir. Şart değil yani illaki onların e, kurban kesim esnasında isimlerinin okunması, vekalet verenlerin onların isimlerinin okunması şart değil. Burada tek şart olan şey efendim Allah rızası için ve Allah'ın adının anılması. Yani Bismillahi Allahu Ekber sözcüğünün yani en az bir defa bu söylenmesi e, esas olan budur. Kurban e, efendim burada kesilirken hiç incitilmeden, efendim başka hayvanlarla birlikte kesiliyorsa, yani imkanı varsa tek tek kesilmeli. O hayvanlarını seslerinden uzak bir şekilde böyle bir imkan var. Böyle bir imkan yoksa gözleri bağlanmalı, diğerini görmemeli. Keskin bir bıçak işte orada kullanılmalı ve e, burada hemen birden gövde e, baş ayrılmamalı. Omurilik denen kesim kısım hemen kesilmemeli ve e, o omurilik kısmına gelindiği zaman bir miktar işte beklenmeli. Hemen vücut baştan ayrılmamalı. Yani burada yani hayvanı e, keserken bile e, gayet e, o hayvanı incitmeyecek şeyler e, şeylere dikkat etmemiz lazım. İşte hayvanı işte e, sert bir şekilde çekmek veya işte ne bileyim götürürken onu incitmek, işte vurmak ya da tekme atmak gibi davranışlardan uzak durmamız gerekiyor mümkün mertebe. Netice itibariyle bunlar Cenab-ı Hakk'a takdim ettiğimiz şeylerdir. Onlara da hürmet göstermek, saygı göstermek gerekir.